Sizin için kolay bir galibiyet oldu. E, rakip çok size göre değildi ama gene siz güzel goller attınız.
Tam çekilmiyormuş zaten. Ya yeni başladığımız için şimdi ligde çok fazla farkında değil nasıl oynayacağımız. O yüzden çok uygun rakipler getirmiyor. Rakip çok iyiydi. Çok centilmenlerdi. Öyle bir sıkıntı yoktu ama biraz bize karşı biraz zayıf kaldılar. Ee, biz zaten yıllardır beraber oynayan bir takımız. Ee, yani hepimiz farklı farklı takımlarda oynuyoruz ama kendi ligimizde bir arada oynuyoruz. Dolayısıyla biraz e, üstün geldik. Ama
Evet, pas oyunlarınız bugün gerçekten şahaneydi.
efendim?
Pas oyunlarınız şahaneydi bugün.
Evet ya zaten onu yapmaya çalışıyoruz. Oynadığımız saha biraz daha küçük normalde. Biraz daha büyük saha bulunca e, birebir varyasyonlar, pas oyunları vesaire e, devam ediyoruz.
Evet Cihat abi sen.
Rakip de eksikti sanırım. Ya biraz da o yüzden daha rahat. Sonuçta bir kişi fazla olunca epey fark ediyor. Zaten yedi kişilik e, takımlarla oynanıyor. Yani altıya yedi olunca çok fark ediyor. Yani e, ona on bir gibi olmuyor açıkçası. O yüzden biraz daha rahat hareket ettik. E, tabii birlik e, daha sahalara da alışınca, yani başka arkadaşlarımız da var. Onlar da takıma katılınca daha da iyi olacağız diye düşünüyorum.
Evet yani biz bir yirmi kişilik bir futbolcu havuzu var. Oradan en uygunlarını seçip çağırıyoruz maçlara.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.